Kurulu Başkanım, Sayın Başkanım, değerli Yönetim Kurulu ve Yüksek Divan Kurulu üyeleri, sevgili Fenerbahçeliler. Fenerbahçe Beko olarak iki bin yirmi bir yirmi iki sezonuna yeni antrenörümüz Sasa Djordjevic yönetiminde hazırlandık. Ağustos ayı içerisinde takımımıza dahil olan antrenörümüz sezon açılışı itibariyle bizlerle ve sporcularımızla oldukça yakın bir ilişki kurdu ve ortaya güzel bir çalışma ortamı çıktı. Hazırlık bölümünde de ilki kendi evimizde organize ettiğimiz ve çok kaliteli maçlara sahne olan, sonucunda da şampiyonluğa ulaştığımız İstanbul Cup olmak üzere iki önemli turnuvaya katıldık. yirmi altı Eylül'de oynadığımız ilk resmi maçı Darüşşafaka'ya karşı yetmiş beş altmış beş kazanarak sezona giriş yaptık. Ardından bir Ekim'de Kızılyıldız'ı Euroleague'de yeni sezonun açılış karşılaşmasında altmış bir elli yedi ile geçtik. Takımımızın birbirine uyum sürecine ve başta Marko Guduric ile Danilo Barthel olmak üzere bazı oyuncularımızın sa-, sakatlık süreçlerine rağmen ortaya bilhassa savunmada iyi bir performans ortaya koyduk. Sezonun ilk bölümünde Türkiye Ligi'ni beş galibiyet ve bir yenilgiyle geçerken on sekiz Ekim'de oynadığımız Anadolu Efes karşılaşmasını doksan altmış sekiz kazanmayı başardık. Euroleague'de ise sezona giriş yaptığımız zorlu fikstürün de etkisiyle istediğimiz galibiyet oranının şimdilik uzağındayız. Kaybettiğimiz beş maçın dördünü dört ya da daha az farklı sonuçla kaybettik. Üstelik bu kulvarda artarak devam eden hakem hataları da ne yazık ki maçların sonuçlarına etki etti ve kulübümüz bu konuda önemli bir açıklama yaptı. Fenerbahçe Beko olarak çalışmaya ve oyunumuzu geliştirmeye devam edeceğiz. Mücadele ettiğimiz tüm kulvarlarda takımımızın başarılı olacağına yürekten inanıyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.